Festivalin temel hedefi nedir? Ne tür dönüşümler hedefliyorsunuz?
Festivalin temel hedefi ekolojik bilinci sadece teorik bir söylem olmaktan çıkarıp sahada karşılığı olan kalıcı adımlara dönüştürmek. Bu yüzden Her Köye Bir Orman projesini festivalle birleştirdik. Ağaçlandırma sadece çevreye değil, aynı zamanda topluma da oksijen sağlayan bir faaliyettir. Bu festivali hem doğaya yönelik bir eylem çağrısı hem de birlikte üretmenin ve düşünmenin bir alanı olarak görüyoruz. Ayrıca hedefimiz köylerimizin yalnızca tarımsal alanlar değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal yaşamın da merkezi haline gelmesini sağlamak. Paneller, söyleşiler, konserler ve yerel üretim standları aracılığıyla köylerimizde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel bilgi ve topluluk ruhunu yeniden canlandırmayı, yeni nesillerle bu belleği buluşturmayı amaçlıyoruz. Ekolojik farkındalık ancak toplumsal dayanışmayla kalıcı olur. Biz de bu dayanışmanın zemini oluşturmak istiyoruz bu festivalle.